Merhabalar sevgili akrep ve yükselen akrep burcu kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir fincanla, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz kardeşler. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız, butonu da aktifleştirirseniz çok sevinirim. Size uyanları sevgiyle uyumlanın, uymayanları evrene salın gitsin sevgili akrepler. Arkadaşlar videolarımız kolektiftir, kişiye özel değil, yani geneldir. Ee, özel ve kişisel bakım yapıyorum. WhatsApp irtibat numaralarım burada yazıyor. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili akrepler, fincanınızın içini göstermeden önce bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar sekiz tane haberiniz var. Bir tane de sevinçli gözyaşınız var. Fincan renkli olduğu için görünmüyor. Ama açtığım gibi buralara yayıldı ve e, gözyaşınız da döküldü. Ka bu da sizin fincanınızın içi kardeşler. Sizler de beniyle beraber görün. Sevgili akrep, yükselen akrep, ay ve güneş burcu akrep olan sevgili kardeşlerim. Kameramızı da ayarlayalım. Ha. Şimdi arkadaşlar sekiz tane sevinçli haberiniz var. Özellikle biri ya da birileriyle bağlantılı çok güzel sevinçler yaşayacaksınız. Bu hafta hayatınızda ani gelişmeler olacak arkadaşlar. Ani gelişmeler, hızlı gelişmeler, hızlı kararlar, böyle var ya, entrikalar artık bitiyor. Sizinle uğraşan, size savaş açan, sizi böyle yerle bir etmeye and içen, karar veren, net kararlarla ilerleyen, net adımlarla ilerleyen o insanlar artık sizin hayatınızdan çıkıyor yani. Bu hafta ani gelişmeler oluyor sevgili Akrep Burcu kardeşlerim. Onun haricinde ailenizin içerisinde özellikle erkek kardeşlerim, abilerim, ailenizin içerisinde, yani çekirdek aile, siz, eşiniz, çocuklarınız vesaire. Ailenizin içerisinde bir problem var. Yaptığınız bir yanlış yüzünden veyahut da aldığınız bir karar yüzünden eşinizle aranız açılmış. Aynı evin içerisinde yaklaşık yirmi günden beri ayrı dünyaları yaşıyorsunuz. Neden? Peki bu soruna, bu bu harekete, bu kavgaya vesile olan kişi kim? İkinci, üçüncü, dördüncü kişiler. Evet, ama bunlar bir kadın değil. Bunlar erkek kardeşler. Şimdi siz evinizde çok fazla ilgilenmemişsiniz bu dönem. Biraz evinizden uzak kalmışsınız. Yani uzak kalmışsınız derken hani sürekli kahveye gideyim, arkadaşlara gideyim, eğlenceye gideyim, hop oturayım, hop kalkayım. Tamam, çalışıyorsunuz ama sizi çalışmanızdan eden insanlar da var.
Bu hafta evinizde bir hengame kopacak ama bu hengamenin sonunda anlayacaksınız ki siz haksızsınız ve o haksızlığı kabulleneceksiniz. Yine eskisi gibi, eski dönem gibi eşinize, çocuklarınıza dört elle sarılıyorsunuz sevgili Akrep Burcu abilerim. Onun haricinde arkadaşlar kaplumbağa çıkmış. Ev niyetine mi girdiniz veyahut da bir ev alma, bir ev dayama, döşeme isteği mi oluştu sizde? Ama önünüzde bir tane engel var. Bu engel kalkmadığı sürece, bu engel ortadan yok olmadığı sürece sanki sizin bu evinize ulaşmanız biraz zor gibi görünüyor. Bu hafta farklı farklı işler yapacaksınız. Farklı farklı e, insanlarla tanışacaksınız. Gerek iyi gerek kötü fikirler alacaksınız. Yani hayatınızda bir değişiklik yapmak istiyorsunuz. Siz bu evi öyle ya da böyle alacaksınız ama şimdi değil, önünüzde engel var. Öncelikle bu engelin kalkması lazım. İş yerinde harıl harıl çalışan, hem gece hem gündüz çalışan, özellikle part time çalışan kardeşlerim var mı? Bayan, erkek, büyük, küçük fark etmez. Yani sanki böyle var ya, bir şeylerin mücadelesini veriyorsunuz. Bir savaşınız var kendinizle, etrafınızla, eşinizle, dostunuzla bir savaşınız var ve siz bu savaşı kazanmak istiyorsunuz. Kazanacaksınız. E tabi iki büklüm oluyorsunuz. Mecbur bu savaşı kazanacaksınız. Hiç kimse emeğinin karşılığını almadan ölmez arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bazı kişiler diyor ki ben emeğimin karşılığını almadım. İşte ben şöyle yapmadım, ben böyle yapmadım. Öyle bir şeyler yok Allah. Allah e, her şeyin kefilidir. Bakın bu dünyada rızkın kefilidir, sağlığın kefilidir, e, sevginin kefilidir, sadakatin kefilidir. Ama sen dürüst olursan, sen Allah'ına dürüst olursan, sen hak yemezsen, hukuk yemezsen, sen kimseyi incitmezsen, kendi evinin dışında başka insanlara yedirip içirmezsen, o zaman Allah senin yanında olur ve işlerin rast gider. Ama yok, ben her şeyi de yapayım, Allah da bana şunu bunu versin. Öyle bir dünya yok kardeşler. Anladınız mı? Dürüst olacaksın. Dört elle ailene, eşine, eşine, dostuna, sevdiklerine. Yani bileceksin ki bu insanlar seni gerçekten seviyor. Bu insanlar seni gerçekten istiyor. Senin e, darlığında senin yanındalar. Sen de bollukta onların yanında olacaksın kardeşim. Bu kadarını da net söylüyorum. Onun haricinde bazı akrep burcu kardeşlerim sanki böyle var ya, aile ilişkilerini bitirmişsiniz. Yani özellikle kendi ailenizde sanki kendi ailenizi silmişsiniz. Eşinizin ailesine dört elle sarılmışsınız. Çünkü neden? Sizin ailenizde hep bir sıkıntı, hep bir şamata, hep bir dert, hep bir keder. Ama ne yapıyorsunuz? Artık o tarafı bitirdiniz, bu tarafa yöneliyorsunuz. Kendi eşinizin tarafına. Bayan arkadaşlar dinliyorsa size diyorum. Erkek takipçiler, erkek kardeşler dinliyorsa size söylüyorum. Yani siz kendi ailenizin üstüne çarpıyı atmışsınız. Çünkü sizin canınızı çok yakmışlar. Çok yakmışlar. Öyle ya da böyle değil. Siz de artık bu saatten sonra affedersiniz öküz öldü, ortaklık bitti hesabı. Kendi yolunuza devam edeceksiniz. Sonrasında Uzun boylu, etine dolgun, şapka takan bir kişi size bir haber verecek. Müjdeli bir haber. Bu kişinin isminin içinde R harfi mi var, K harfi mi var bilemedim arkadaşlar. E, bu kişi size bu hafta güzel bir haber verecek. Bu haberle beraber hemen bir hazırlık telaşına başlayacaksınız. Belki bir kız isteme olabilir, belki bir iş için olabilir, belki farklı bir şey için olabilir. Belki de size davete gelecekler, yemeğe gelecekler. Bunu yani güzel bir şeyler olacak hayatınızda. Onu o kadarını net söyleyebilirim sevgili kardeşlerim. Sonrasında arkadaşlar bakın, ortadaki dünya, yani ortadaki sizsiniz ama etrafınızda dönen sıkıntıları görmüyorsunuz. Bak ortadaki sizsiniz. O kadar çok sıkıntı, o kadar çok stres yaşamışsınız ki etrafınızda dönen dolapların farkında bile değilsiniz. Sanki var ya gözünüzü kapatmışsınız ya. Siz neden gözünüzü bu kadar kör etmişsiniz ki kardeşler? Açın şu gözünüzü. Etrafınızda dönenleri bir görün. Etrafınızda sizi seven mi var, sevmeyen mi var, isteyen mi var, istemeyen mi var? Şunları bir kestirin kardeşler. Eğer bunları kestiremezseniz üzülen siz olacaksınız gibime de geliyor sevgili akrep ve yükselen akrep burcu kardeşlerim. Arkadaşlar isterseniz tabağa niyetlenin, isterseniz fincana niyetlenin, isterseniz ikinize birbirinden niyetlenin, hiç fark etmez. Sadece destek amaçlı abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bu da sizin tabağınızın içi canlar. Sizler de beğeniyle beraber görün. Sevgili akrep, yükselen akrep, ay ve güneş burcu akrep olan sevgili kardeşler. Şimdi arkadaşlar, boşanma davası olan arkadaşlarım uzun bir yoldan geliyorsunuz ama bu hafta son buluyor. Bu hafta yeter diyorsunuz. Özellikle e, velayet davası açtıysanız, e, nafaka davası açtıysanız, ne gibi bir dava açtıysanız üç gün, bakın üç rakamı net çıkmış. Bakın şöyle gösteren ben size, bakın üç rakamı net çıkmış. İsminin içinde ne harfi olan bir kişi üç gün içerisinde bu davanın tamamıyla biteceğinin haberini size veriyor. Yani bu hafta son diyor, artık sen kurtuluyorsun. Artık sen nafakanı da alıyorsun, evladına da kavuşuyorsun vesaire. Bunun haberini sana veriyor. Ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra yer değiştirmeye başlıyorsun. Sanki sen burayı bırakacaksın, bu şehri, bu memleketi bırakacaksın. Hiç tanımadığın bir yere gideceksin. Diyeceksin ki kimse beni tanımasın, kimse beni bilmesin. Bu haberi aldıktan sonra apar topar bir arayışa gireceksin. Nerede yaşayabilirim, nereye gidebilirim, neresi bana uygundur. Bir köy olur, bir kasaba olur. Anladım ama şehir merkezinden uzak duracaksın. O kadar çok insanlardan darbe yemişsen ki, o kadar çok seni yıpratmışlar ki, o kadar çok seninle uğraşmışlar ki artık kendi kabuğuna çekilme zamanı gelmiş diye düşünüyorum.
Ve sen artık kimseyi kendi etinle, sütüne bulaştırmayacaksın. Tek başına bir cumhuriyet olacaksın. Tek başına yürüyeceksin. Evet, zorluk çekeceksin. Ama sonrasında başaran sen olacaksın. Düştüğün yerinden geri sen kalkacaksın. Anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğacaksın kardeşim. Bu hafta senin haftandır. Bu haftanın kıymetini bilirsen çok güzel şeylere adım atacaksın. Ama yok, bilmezsen, gene normal şartlarla yürürsen kardeşim zor olur. Senin için zor olur. Bir kardeş olarak, bir bacı olarak, bir abla olarak ben sizlere derim. Yaşantınızın kıymetini bilin. Hayat çok kısa. Kendi yaşantınızın kıymetini bilin. Siz neyi nasıl istiyorsanız o şekilde devam edin kardeşler. Tamam mı? Bu kadar benden arkadaşlar. İnşallah, maşallah, subhanallah diyelim. Bir sonraki videoda buluşalım. Hepinizi çok seviyorum. Sizler de beni seviyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, butona da basmayı unutmayın. Hadi bakalım yorumlarda sevgiyle buluşalım. Hoşça kalın.